Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Bağlama Töreni'nde önemli açıklamalarda bulundu. Yılmaz, finansal istikrarı güçlendirmeyi, mali disiplini sürdürmeyi ve enflasyonu kalıcı olarak tek haneye indirmeyi hedeflediklerini söyledi. 2026 yıl sonu enflasyon hedefi %16 olarak belirlendi. Türkiye ekonomisinin 2024 ve 2025 yıllarında %3,3, 2026'da ise %3,8 büyümesi bekleniyor. İşsizlik oranının ise 2025'te %8,5'ten 2026'da %8,4'e gerilemesi öngörülüyor. 2026 bütçe giderleri 18,9 trilyon, gelirleri ise 16,2 trilyon lira olacak. En büyük paysa 2,9 trilyon lirayla eğitime ayrıldı. Savunma ve iç güvenlik harcamaları toplamda 2,1 trilyon lirayı buluyor. 2026 için ihracatta 282 milyar dolar hedefi konuldu. Ayrıca milli gelirin 2025'te 62,2 trilyon liraya, 2026'da ise 77 trilyon liraya ulaşması bekleniyor.